Selam. Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizle bir arkadaşımın serasından selamlar, saygılar. Buraya bugün biraz semizotu toplamaya geldim. Ee, biz burada bazı otlarımızı, yani zepselerimizi kendimiz karşılıyoruz. Sağ olsun arkadaşlar, hep beraber yapıyoruz bu işi. Yardımcı oluyoruz birbirimize. Onlar da bize yardımcı oluyor. Yani kendi seramız gibi düşünün. Sağ olsunlar. Burada bir ayrımcılığımız yok. Biz hep beraber yiyoruz, içiyoruz, topluyoruz. Yani anlayacağınız her şeyimiz burada İ M C. Hadi başlayalım bakalım. Şurada çok güzel semizotlarımız var. Onları da toplayacağız. Marullarımız da oldu olacak arkadaşlar. Isırganımız var şöyle. Hepsi taze, çıtır çıtır. Şöyle ilerleyelim. Şöyle karşıda başka bir sera var. O da domates serası. Ee, burası yaz kış mevsimlik, her zaman ekilen, dikilen yerler. Yani bir hasılatı kaldırdıkları zaman on beş yirmi gün arayla tekrar bir hasılat başlıyor. Şöyle göstereyim. Tabii ki biraz zahmetli bir iş ama e, yapılmasa da olmuyor. Benim bir lafım vardır, sor, her zaman söylerim. Elin işlemese dişinde dişlemez diye. Gerçekten öyle. Şöyle.
Bugün börek yapmaya karar verdim. Biraz ot toplayacağım. Şöyle. Bu otlar çok güzel oluyor. Tabii ısırgan. Değişik değişik otlar daha var. Onları hepsini karıştırıp yapıyorum. Salatası yapılıyor. Cacığı yapılıyor. Gerçekten mükemmel oluyor. Şöyle. Biraz daha ilerleyelim. Burası seracılıkla geçin, geçinilen bir şehir. Yani yüzde doksanı hemen hemen seracı. Evet arkadaşlar, şurada çok güzel bir semizotu var. Bunu almam gerek. Şöyle. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar bugün Nevroz. Herkesin Nevruz'u kutlu olsun. Bol bereketli olsun. Rabbim hep güzel günlerle karşılaştırsın inşallah. Her günümüz güzel ve özel Nevroz gibi olsun. Şöyle. Daha değişik otlar da var. Onları nerede bulacağım bakacağım. Ama önce şu güzellikleri size göstereyim. Yağmur da başladı. Ama bir o kadar da sıcak bugün. Şöyle. Bu tarafta da bir sera daha var. Orada da tereroka ekili. Biraz daha ilerleyelim. Şöyle. Baksanıza arkadaşlar.
Şimdi bu otları topluyorum. Arkadaşım biri de evde hamur yapıyor. Oturacağız. Börek yapacağız arkadaşlar. Bugün börek günü. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şu ot da çok güzel. Arada kıvırcıklar var. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın. Sanki semizotu tarlası. Şöyle göstereyim. Ne kadar yeşillik varsa soğanından tut, pırasasından, marulundan tut, semizine. Bunların hepsini güzel yıkıyoruz. Doğruyoruz. İçine peynir, ee, baharatlar. dört beş kişi bir oluyoruz tabii. O gün o evde kaç kişi var aileye göre. Hep beraber yapıyoruz. Yani bir günümüzü böyle böreğe, çöreğe ayırıyoruz. Bugün o toplama görevi bana verildi. Tabii ben ne kadar becerebilirsem bilmiyorum ama e, hepsini tanımıyorum. Bana dediler ki sen topla gel, biz gerisini hallederiz. Ben de öyle yapacağım. Başka e, türlü olmuyor. Yani tabii ki ben onlar kadar deneyimli değilim. Herhalde öğreneyim diye yolladılar beni. Ama biliyorum tabii ki. Yani o kadar da değil. Şöyle göstereyim. Ha ne diyeyim? Buraya girdim ya, hiç çıkıp gidesim de gelmiyor. Şöyle bir köşeye oturup şu güzel manzarayı izlemek istiyorum ama beş dakika sonra hadi diye çaldırırlar bence. Çok geç kaldım. Biraz daha toparlayacağım. Eğer fırsat bulursam börek yapımını da size atacağım inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar. Ve bu güzelliklerle kalın.